Açlık Oyunları on üçüncü Bölüm. İçgüdüsel olarak ilk düşüncem ağaçtan atlamak oluyor. Ama kemerle bağlıyım. Titreyen parmaklarımla kemerin tokasını bir şekilde çözmeyi başarıyorum ve uyku tulumumun içinde çuval gibi yere yığılıyorum. Eşyalarımı toplamak için zamanım yok. Neyse ki sırt çantam ve su şişem zaten tulumun içindeler. Kemeri çekiştirip tulumu omzumun üstünden arkaya atıp koşmaya başlıyorum. Sanki dünya bir alev ve duman topuna dönüşmüş. Ağaçlardan yanan dallar kopup ayaklarımın dibine kıvılcım yağmurları eşliğinde düşüyor. Tek yapabileceğim diğerlerini, tavşanları, geyiği, hatta ormanın derinliklerinden koşarak gelen vahşi bir köpek bile görüyorum. Takip etmek. Onların yön duygusuna güveniyorum. Ne de olsa içgüdüleri benden daha keskin. Aynı zamanda benden çok hızlılar. Çalılıkların arasında büyük bir zarafetle uçuyorlar. Oysa benim ayaklarım köklere ve yerlere düşmüş ağaç dallarına takılıyor. Onlara yetişmem gibi bir olasılık yok. Sıcak korkunç ama duman sıcaktan da beter. Her an nefessiz kalabilirim. Tişörtümün yakasını burnuma kadar çekiyorum ve terden nemlenmiş olduğuna şükrediyorum. En azından ince de olsa bir maskem oldu. Ve nefessiz kalsam da, uyku tulumu sırtımı dövse de, yüzüm bu gri pusunun arkasından hiç beklenmedik anlarda karşıma çıkan ağaç dalları yüzünden yara bere içinde kalsa da koşuyorum. Çünkü koşmam gerektiğini biliyorum. Bu bir haracın kontrolden çıkmış ateşi ya da kazayla başlayan bir yangın olamaz. Üstüme üstüme gelen alevler doğal sayılmayacak bir yüksekliğe ulaştılar. Dahası o kadar tek tip ve düzenliler ki insan yapımı, makine ürünü ya da oyun kurucuların eseri oldukları hissini uyandırıyorlar. Bugün ortalık çok sakindi. Ölüm olmadı. Kim bilir, belki de savaşan da olmamıştır. Kapitol'deki seyirciler sıkılmaya başlayabilir, oyunların tek düzeliğinden yakınabilirler ve oyunların tek düze olması gibi bir şans yok. Oyun kurucularının bunu nasıl bir motivasyonla yaptıklarını kestirmek zor değil. Bir tarafta kariyer grubu, diğer tarafta büyük olasılıkla arenanın dört bir yanına dağılmış bizler, yani diğerleri varız. Bu yangın bizleri saklandığımız yerlerden çıkarmak ve bir araya getirmek için çıkarıldı. Gördüğüm en orijinal hile olmayabilir ama çok, çok etkili olduğu kesin. Yanan bir kütüğün üstünden atlıyorum ama yeterince yükseğe zıplayamıyorum. Ceketimin kuyruk kısmı alev alıyor. Ceketi çıkarıp alevleri söndürmek zorunda kalıyorum. Ama ceketi bırakmaya gönlüm razı gelmiyor. Kararmış ve için için yanıyor olsa da riski göze alıp uyku tulumumun içine tıkıyorum. Havasızlık sayesinde henüz sönmemiş olan kısımların da söneceğini umuyorum. Zaten bütün mal varlığım sırtımda taşıdıklarımdan ibaret ve bunların bile hayatta kalmamı sağlamaya yeteceğinden emin değilim. Birkaç dakika içinde burnum ve genzim yanmaya başlıyor. Ardından öksürük geliyor. Ciğerlerim pişiriliyormuş gibi hissediyorum. Aldığım her nefes göğsümde keskin bir acıya neden olurken rahatsızlığım büyük bir sıkıntıya dönüşüyor. Kusmaya başlarken bir kaya çıkıntısının altına sığınmayı başarıyorum. Zaten yetersiz olan yemeği ve midemdeki bütün kalıntıları oraya bırakıyorum. Dizlerimin ve ellerimin üstüne çökerek içeride hiçbir şey kalmayana kadar öğürüyorum.
Durmamam gerektiğini biliyorum ama artık titriyorum ve başım dönüyor. Birazcık hava için hızlı hızlı soluk alıp veriyorum. Ağzımı çalkalamak için kendime bir kaşık su hakkı tanıyorum. Tükürüp bir yudum daha alıyorum. Kendi kendime sadece bir dakikam var diyorum. Dinlenmek için sadece bir dakikam var. Zamanımı teçhizatımı toparlamakla, uyku tulumunu buruşturup her şeyle birlikte darmadağın halde sırt çantasının içine tıkmakla geçiriyorum. Bir dakikam doluyor. Harekete geçme zamanının geldiğini biliyorum ama duman zihnimi bulandırıyor. Bana pusulalık eden ayağı hızlı hayvanlar çoktan uzaklaştılar. Daha önce ormanın bu kısmına gelmediğimden eminim çünkü altına sığınabileceğim büyüklükte bir kaya gördüğümü anımsamıyorum. Oyun kurucuları beni nereye yönlendiriyor? Göle mi? Tehlikelerle dolu yepyeni bir araziye mi? Gölet kıyısında huzuru tam yakalamıştım ki bu saldırı başladı. Ateşe paralel yol alarak gölete, yani su kaynağına ulaşmam mümkün olabilir mi acaba? Yangın duvarının bir sonu olmalı. Hem zaten sonsuza dek yanacak da değil ya. Tabii ki yangının sona erme nedeni oyun kurucularının yangını körüklemekle sorun yaşamaları değil, izleyicilerin bir süre sonra sıkıldıklarından yakınmaya başlamaları olacaktır. Eğer yangın hattına geri dönmeyi başarabilirsem kariyerlerle karşı karşıya gelmekten kaçınabilirim. Bunun cehennemden uzaklaşmak için kilometrelerce yol kat etmemi, sonra da büyük bir çember çizerek aynı noktaya geri dönmemi gerektireceğini bilmeme rağmen şansımı denemeye karar veriyorum. İşte tam o anda başımdan sadece iki karış yükseklikteki kayanın üstüne bir alev topu isabet ediyor. Tazelenen korkumdan enerji alarak saklandığım yerden ok gibi fırlıyorum. Oyunlar yeni bir boyut kazandı. Yangının amacı harekete geçirmekti ve şimdi izleyiciler gerçek bir eğlenceye şahit olacaklar. Bir sonraki tıslamayı duyunca bakmakla zaman kaybetmeden dümdüz yere uzanıyorum. Hareketsiz kalmak ölümle eş anlamlı. Yattığım yere üçüncü bir ateş topu isabet ederken ve arkamda bir ateş sütunu dikerken ben kıl payı ayağa kalkıyorum. Saldırılardan kaçınmak için deli gibi çabalarken zaman mefhumunu kaybediyorum. Ateş toplarının nereden geldiğini göremiyorum ama bir gökyüzü aracı olmadığından eminim. Açılar yeterince dik değil. Büyük olasılıkla ormanın bu kısmının dört bir tarafı ağaçlar ve kayalıklar arasına gizlenmiş hedef ayarlı atıcılarla çevrili. Bir yerlerde serin ve pırıl pırıl bir odada kumanda masasının başında oturan bir oyun kurucu hayatımı birkaç saniye içinde sona erdirebilecek düğmelere basıyor. Son nefesimi vermem için gereken tek şey isabetli bir atış. Ateş toplarından kaçabilmek için kah hoplayıp zıplayarak, kah yerde sürünerek zikzaklar çizerken gölete dönme planımla ilgili detaylar zihnimden siliniveriyor. Ateş toplarının her biri sadece bir elma büyüklüğünde olsa da bir yüzeye temas ettikleri anda muazzam bir etki yaratıyorlar. Hayatta kalma dürtüsü kontrolü ele geçirirken bütün duyularım tam gaz çalışmaya başlıyor. Bir hamlenin doğru olup olmadığını tartacak zamanım yok. Bir tıslama duyduğum zaman ya hareket ederim ya da ölürüm.
Yine de bir şeyler beni ileriye doğru gitmeye itiyor. Hayatım boyunca açlık oyunlarını seyrettiğim için arenanın bazı bölgelerinin belli saldırılar için donanımlı olduğunu biliyorum. Ve eğer bu bölgeden uzaklaşmayı başarabilirsem atıcıların menzilinden de çıkabilirim. Tabii ki o zaman da engerek yılanlarıyla dolu bir hendeğe yuvarlanabilirim. Ama şu anda bunun için endişelenme lüksüm yok. Ateş toplarının arasında ne kadar debelendiğimi bilmiyorum ama saldırılar nihayet yatışmaya başlıyor. Bu iyi bir şey çünkü yeniden öğürmeye başlıyorum. Bu defa asitli bir madde gırtlağımı yakıp burnuma kadar ulaşıyor. Vücudum saldırıdan beri soluduğum zehirlerden kurtulmaya çabalarken iki büklüm halde durmak zorunda kalıyorum. Bir sonraki tıslamayı, kaçma işaretimi bekliyorum. Ama gelmiyor. Öğürmenin etkisiyle gözlerime yaşlar birikiyor. Kıyafetlerim terden sırılsıklam haldeler. Bir şekilde duman ve kusma arasında yanık saç kokusu alıyorum. Elim saç örgüme uzanıyor ve ateş toplarından birinin örgümün neredeyse on beş santimlik kısmını uçurmuş olduğunu görüyorum. Parmaklarımın arasında siyahlaşmış saç telleri ufalanıyor. Ben yaşanan bu dönüşümden büyülenmiş halde elime bakarken tıslama yeniden duyuluyor. Kaslarım tepki gösteriyor ama bu defa yeterince hızlı değiller. Alev topu sağ baldırıma sürtünerek geçip hemen yanıma toprağa isabet ediyor. Bacağımı alevler içinde görünce deliye dönüyorum. Dönüp ellerim ve ayaklarımın üstünde geri geri kaçmaya çalışıyorum. Çığlıklar atarak kendimi bu dehşetten kurtarmaya çabalıyorum. Nihayet aklım başıma gelince bacağımı bir o yana bir bu yana döndürerek yere sürtüyor ve bu hareketimle alevlerin büyük kısmını bastırıyorum. Ama sonra hiç düşünmeden kalan kumaşı çıplak ellerimle yırtıp ayırıyorum. Alev topunun neden olduğu ateşin biraz ötesinde yere çöküyorum. Baldırım acı içinde. Ellerimde kırmızı izler var. O kadar şiddetli titriyorum ki yerimden kıpırdayamıyorum. Eğer oyun kurucularının işimi bitirmek gibi bir niyetleri varsa bundan daha uygun bir an bulamazlar. Sina'nın gösterişli kumaşlar ve ışıltılı mücevherin eşlik ettiği sesini duyar gibiyim. Katniss, alevler içindeki kız. Oyun kurucular bir hayli gülüp eğleniyor olmalılar. Hatta belki de bu işkenceye maruz kalmamın Sina'nın güzel kostümleriyle bir alakası vardır. Sina'nın bütün bunları öngöremeyeceğini ve şu anda benim için üzüldüğünü biliyorum. Çünkü onun beni gerçekten önemsediğine inanıyorum. Ama kim bilir, belki de o arabanın üstünde anadan doğma çıplak halde boy göstermiş olmam daha güvenli olabilirdi. Saldırı sona eriyor. Oyun kurucular ölmemi istemiyorlar anlaşılan. En azından şimdilik. Herkes istemeleri halinde hepimizi açılış gongunu izleyen birkaç saniye içinde öldürebileceklerini çok iyi biliyor. Açlık oyunlarını asıl eğlenceli kılan haraçların birbirlerini öldürmelerini izlemek. Buna rağmen zaman zaman sırf oyunculara buna muktedir olduklarını göstermek için birkaç haraç öldürebiliyorlar. Fakat tercihleri genelde bizleri karşı karşıya getirmek oluyor. Bu da demektir ki artık bana ateş etmiyorlarsa bunun nedeni yakınlarda başka bir haracın olmasıdır.
Yapabilsem kendimi bir ağaca sürükleyip saklanırdım. Ancak duman hala beni öldürmeye yetecek kadar yoğun. Zorla ayağa kalkıp topallayarak gökyüzüne doğru uzanan alev duvarından uzaklaşıyorum. Pis kokulu siyah bulutları dışında alev duvarı artık beni izliyor gibi görünmüyor. Bu defa başka bir ışık, güneşin ilk ışıkları beliriyor. Duman girdaplarının arasından güneş ışıkları süzülüyor. Görüşüm hiç net değil. Ne yöne baksam ancak on beş metre uzağa görebiliyorum. Bu halde herhangi bir haraç bana görünmeden rahatlıkla saklanabilir. Tedbir olarak bıçağımı çekmeliyim ama uzun süre tutabileceğimden şüpheliyim. Yine de ellerimin acısını baldırımdaki sancıyla karşılaştırmam mümkün değil. Yanıklardan nefret ederim. Oldum olası fırından ekmek çıkarırken oluşan küçük yanıklardan bile nefret etmişimdir. Bana göre tattığım en berbat acıdır ama itiraf etmeliyim ki daha önce hiç böylesini yaşamamıştım. O kadar tuhaf bir haldeyim ki bileklerime kadar suya gömülene kadar gölete girdiğimi anlamıyorum bile. Burası kayalıkların arasındaki bir gedikten köpüren küçük bir kaynak. Suyunun serinliği ilaç gibi geliyor. Ellerimi sığ suya daldırıyor ve anında büyük bir rahatlama hissediyorum. Annemin her zaman söylediği bu değil miydi? Yanıkta ilk tedavi soğuk sudur, sıcağı alır. Ama onun bahsettiği küçük yanıklardı. Büyük olasılıkla ellerim için suyu tavsiye ederdi. Peki ya baldırım? Her ne kadar henüz göz atma cesaretini gösterememiş olsam da baldırımdaki yanığın tamamen başka bir sınıfa girdiğini tahmin edebiliyorum. Bir süre suyun kenarında yüzüstü yatıp ellerimi suyun içinde tutuyorum. Tırnaklarımdaki küçük alevler soyulmaya başlamışlar. İyi. Zaten hayatımın sonuna kadar yetecek alevi bir arada gördüm. Yüzümdeki kan ve kül kalıntılarını yıkıyorum. Yanıklar hakkında bildiklerimi toparlamaya çalışıyorum. Evlerimizi ısıtmak ve yemeklerimizi pişirmek için kömürden istifade ettiğimiz dikişte yanıklar en sık görülen yaralanmalar arasında yer alır. Tabii bir de maden kazaları var. Bir defasında bir aile şuurunu kaybetmiş genç bir adamı bize getirmiş ve yardım etmesi için anneme yalvarmıştı. Madencileri tedavi etmekten sorumlu olan doktor adamdan umudu kesmiş ve ailesinden onu alıp evlerine götürmelerini istemiş. Ancak aile kadere yenilmek istemiyordu. Adam mutfak masamızın üzerinde dünya ile bütün bağlarını koparmış halde yatıyordu. Evden kaçmadan önce bacağının üst tarafındaki derin yaraya gözüm takılmıştı. Bacak kemiğe kadar yanmıştı. Kömürleşmiş eti korkunç görünüyordu. Ormana kaçıp gün boyunca avlanmıştım. Bacağın görüntüsü ve babamı kaybettiğim günün anıları bana rahat vermemişti. İşin komik kısmı kendi gölgesinden bile korkan Prim'in kalkıp anneme yardım etmiş olmasıydı. Annem insanın şifacı olarak doğduğunu, sonradan şifacı olunmadığını söyler. Ellerinden geleni yapmalarına rağmen adam doktorun da dediği gibi hayatını kaybetmişti.
Bacağımın ilgiye ihtiyacı olduğu kesin ama bakamıyorum işte. Ya o adamınki kadar kötü durumdaysam ve kemiğimi görürsem? Sonra annemin yanığın çok ciddi boyutta olması halinde sinirler harap olduğu için kurbanın acıyı hissetmediğini söylediğini hatırlıyorum. Bu bilgiden cesaret alarak doğrulup oturuyorum ve bacağımı öne uzatıyorum. Baldırımı kıpkırmızı ve üstü su kabarcıklarıyla dolu etimi görünce neredeyse bayılacak gibi oluyorum. Kendimi derin ve yavaş nefesler almaya zorluyorum. Kameraların yüzümü görüntülediklerinden eminim. Yaramın beni zayıf düşürdüğünü görmelerine izin veremem. Hele yardım almak istiyorsam. İnsanların acıma duyguları yardım getirmiyor. Ancak pes etmeme azminiz, işte o işe yarıyor. Pantolonumun dizden aşağıda kalan kısmını tamamen kesip yarama daha yakından bakıyorum. Yanık kısım neredeyse avuç içim kadar bir alan ve geri kalan deride herhangi bir kararma yok. Suya sokulmayacak kadar kötü durumda olmadığına karar veriyorum ve bacağımı nazik hareketlerle su birikintisine uzatıyorum. Çizmemin topuğunu bir kaya parçasının üstüne yaslayıp çizmemin çok ıslanmamasını garantiledikten sonra derin bir iç çekiyorum. Çünkü suyun serinliği gerçekten çok iyi geliyor. Bulabilsem iyileşmemi hızlandıracak bazı otların var olduğunu biliyorum ama tam olarak hangileri olduğunu hatırlamakta güçlük çekiyorum. Büyük olasılıkla işi su ve zamana bırakmaktan başka çarem yok. Harekete geçmem gerekir mi acaba? Duman yavaş yavaş dağılıyor ancak hava hala sağlıklı olmayacak kadar ağır. Yangından uzaklaşmaya devam edersem doğruca kariyerlerin silahlarına teslim olmaz mıyım? Ayrıca bacağımı sudan çıkardığım anda öyle yoğun bir acı hissediyorum ki tekrar suya sokmak ihtiyacı duyuyorum. Ellerim biraz daha iyi durumda. Arada sudan çıkarmama dayanabiliyorlar. Bu sayede eşyalarımı düzenleme fırsatı yakalıyorum. Önce su şişemi doldurup içine biraz iyodin katıyorum. Yeterince zaman geçince vücuduma yeniden su takviyesi yapmaya başlıyorum. Bir süre sonra kendimi birkaç kraker atıştırmaya zorluyorum. Mideme bir hayli faydası oluyor. Uyku tulumumu düzgünce rulo yapıyorum. Birkaç siyah iz dışında nispeten iyi durumda. Ceketim ayrı bir mesele. Hem berbat kokuyor hem de sırt kısmının neredeyse otuz santimlik kısmı onarılamayacak kadar yanık durumda. Yanık kısmı kesip çıkardığım zaman geriye ancak kaburgalarımın alt hizasına kadar inecek bir ceket kalıyor. Bununla birlikte kapüşon kısmı hala sağlam. Hiç yoktan iyidir. Acıya rağmen mayışmaya başlıyorum. Göze çarpmam çok kolay olmasa kendime bir ağaç seçip dinlenmeye çekilebilirim. Hem zaten göletten ayrılmam da mümkün görünmüyor. Eşyalarımı düzgünce toplayıp çantamı sırtıma asıyorum ama gitmeye hiç hazır değilim. Gözüme kökleri yenebilecek birkaç su bitkisi kestirip tavşanımdan geriye kalan birkaç parça ete katık ediyorum ve biraz su içiyorum. Güneşin gökyüzünde bir kavis çizerek yükselmesini izliyorum. Buradan daha güvenli nereye gidebilirim ki?
Uyuşukluk hissi baş edilemez bir hale gelince sırt çantama yaslanıp uzanıyorum. Eğer kariyerler beni bulmak istiyorlarsa varsın bulsunlar. Uykuya dalmadan önce düşündüğüm son şey bu oluyor. Varsın bulsunlar. Buluyorlar da zaten. Yola çıkmaya hazır olduğum için çok şanslıyım. Çünkü ayak seslerini duyduğumda harekete geçmek için bir dakikadan daha az bir zamanım oluyor. Akşam çökmek üzere. Uyandığım anda kalkıp sulara bata çıka koşuyor ve kendimi çalılıkların altına atıyorum. Bacağım beni yavaşlatıyor ama izimi sürenlerin de yangından önceki kadar hızlı olmadıklarını hissediyorum. Öksürüklerini ve birbirlerine seslenen hırıltılı seslerini duyuyorum. Yine de bir vahşi köpek sürüsü gibi gittikçe yaklaşıyorlar ve ben bütün hayatım boyunca böyle durumlarda yaptığım şeyi yapıyorum. Yüksek bir ağaç seçip var gücümle tırmanıyorum. Koşarken canım acıyordu ama tırmanmak çok daha beter. Çünkü tırmanırken sadece daha çok çaba harcamam gerekmiyor. Ellerimi ağacın kabuğuna sürtmek zorunda kalıyorum. Yine de sürat konusunda hiç fena değilim. Onlar ağacımın altına ulaştıklarında ben altı metre kadar yukarıya çıkmış oluyorum. Bir an durup birbirimizi kolaçan ediyoruz. Kalbimin atışını duymamaları için dua ediyorum. Belki de o an geldi diye düşünüyorum. Karşılarında ne kadar şansım olabilir ki? Altısı da oradalar. Beş kariyer ve Peeta. Tek tesellim onların da bitik durumda olmaları. Öyle bile olsa silahlarına bir bakın hele. Yüzlerine, sırıtışlarına ve çıkardıkları hırıltılara. Onlar için başlarının üstünde duran bir yarı ölüyüm ben. Durumum bir hayli umutsuz görünüyor. Fakat o anda bir şeye uyanıyorum. Benden daha güçlü ve iri oldukları kesin ama aynı zamanda çok daha ağırlar. En yüksek daldaki meyveyi koparmak ya da en ücra kuş yuvalarındaki yumurtaları aşırmak için tepelere tırmanan kişinin Gale değil ben olmamın bir nedeni olmalı. Kariyerlerin en ufak tefek olanından bile en az yirmi yirmi beş kilo daha hafifimdir. Gülümsüyorum. Keyifli bir sesle "Nasılsınız bakalım?" diye soruyorum. Sorum onları şaşırtıyor ama izleyicilerin bundan hoşlanacaklarını biliyorum. İkinci mıntıkadan gelen çocuk, "İdare eder," diyor. Ya sen? Bana göre biraz fazla sıcaktı, diyorum. Kapitol'deki insanların güldüklerini duyar gibiyim. Yukarıda hava daha güzel, neden siz de gelmiyorsunuz? Aynı çocuk, sanırım ben geleceğim, diyor. Birinci mıntıkanın kız aracı ona gümüş yayı ve ok kılıfını uzatırken, bunu da al Kato, diyor. Bu benim yayım, benim oklarım. Onları şöyle bir görmek bile kendimi ve dikkatimi dağıtıp bu silahlara ulaşmama mani olan hain Peeta'ya duyduğum öfkeyi kabartıyor. Çığlık atmamak için kendimi zor tutuyorum. Peeta ile göz teması kurmaya çalışıyorum ama tişörtünün ucuyla bıçağını parlatırken benimle göz göze gelmemek için özel bir çaba harcıyor gibi bir hali var. Kato yayı iterken, hayır, diyor. Kılıcımla daha iyi iş görürüm. Kemerine takılı olan silahı, kısa ve ağır bir bıçak, görebiliyorum. Kato'ya ağaca asılması için zaman verdikten sonra daha da yukarılara tırmanmaya başlıyorum.
Gale her zaman en ince dallara bile tırmanabilme yeteneğimle bir sincabı andırdığımı söylerdi. Bu becerim kısmen düşük kilomdan kaynaklanıyor ama çok pratik yapmış olmamın payı da büyük. Ellerinizi ve ayaklarınızı nerelere koymanız gerektiğini bilmelisiniz. Tam dokuz on metre kadar daha yukarı çıkmışken bir kırılma sesi duyup aşağı bakıyorum ve Cato'nun düştüğünü görüyorum. Yere çok sert bir iniş yapıyor. Boynunu kırmış olmasını diliyorum ama kaba saba bir adama yakışacak küfürler savurarak ayağa kalkıyor. Okları elinde tutan kız, birinin ona Glimmer diye seslendiğini duymuştum. Mıntıkadaki insanların çocuklarına verdikleri saçma isimler beni öldürüyor. Dallar ayaklarının altında çatırdamaya başlayana kadar tırmanıyor ve sonra durma akıllılığını gösteriyor. Şimdi artık nereden baksanız yirmi beş metre yüksekteyim. Beni vurmaya çalışıyor ve ok atmak konusunda pek de usta olmadığı hemen belli oluyor. Oklardan biri yakınımdaki ağaca saplanıyor, uzanıp alıyorum. Sanki oku almamın tek nedeni buymuşçasına dalga geçer gibi başının üstünde sallıyorum. Oysa asıl amacım oku fırsatını bulduğum zaman kullanmak. O gümüş silahlar benim elimde olsaydı onları hem de hepsini öldürebilirdim. Kariyerler aşağıda toplanıyorlar. Aralarında homurdandıklarını duyabiliyorum. Onları aptal durumuna düşürdüğüm için öfkeliler. Ancak alacakaranlık çökerken bana saldırma planları suya düşüyor. Sonunda Peeta'nın sert bir sesle "Bırakın orada kalsın" dediğini duyuyorum. Bir yere gidebileceği yok zaten. İcabına yarın bakarız. Evet, haklı olduğu bir konu var. Hiçbir yere gitmiyorum. Su kaynağının sağladığı rahatlama hissi tamamen kaybolduğu için yanıklarımın potansiyelini son raddesinde hissediyorum. Ağaç dallarının çatal oluşturduğu bir seviyeye inip sakar hareketlerle yatmaya hazırlanıyorum. Kendimi kemerimle dala bağlarken inlememek için gayret ediyorum. Uyku tulumunun ısısı bacağıma fazla geliyor. Kumaşta bir yarık açıp baldırımı açık havaya tutuyorum. Yaranın üstüne ve ellerime su serpiştiriyorum. Gözü pek tavırlarımın yerinde yeller esiyor. Acı ve açlık duygusu beni bitap düşürdü. Ancak hiçbir şey yiyecek durumda değilim. Geceyi çıkarabilsem bile yarın sabah beni neler bekliyor olacak? Gözlerimi ağacın yapraklarına dikip istirahat etmeye çalışıyorum ama yanıklarım buna izin vermiyor. Kuşlar bile yatmaya hazırlanıyorlar. Yavrularına ninniler şakıdıklarını duyabiliyorum. Gecenin yaratıkları tek tek belirmeye başlıyor. Bir baykuş uluyor. Dumanların arasından bir kokarcanın belli belirsiz kokusunu duyuyorum. Yandaki ağaçtan bir hayvanın, belki bir possumun, kariyerlerin meşalelerinin ışıklarını yansıtan gözleri beni izliyor. Aniden dirseğimin üstünde doğruluyorum. Bunlar bir possumun gözleri değil, onların camı andıran yansımalarını çok iyi bilirim. Aslına bakarsanız bunlar bir hayvana ait gözler de değiller. Işığın son huzmeleriyle beni dalların arasından sessizce izleyen kızı seçiyorum. Rue. Acaba ne zamandır orada? Belki de başından beri oradaydı. Önünde sergilenen sahneyi hiç kıpırdamadan ve fark edilmeden seyretti. Belki de grubun yaklaştığını duyunca ağacına benden hemen önce tırmandı. Bir süre birbirimize bakıyoruz. Sonra tek bir yaprağın bile oynamasına neden olmadan küçük elini havaya uzatıyor ve başımın üstünde duran bir şeyi işaret ediyor.